Türkiye her yıl ortalama 100 bin sağlık turistini ağırlıyor. Bu rakamın önemli bir bölümünü Orta Doğu vatandaşları oluşturuyor. Son zamanlarda özellikle Körfez bölgesinden gelen hasta sayısında artış olduğunu kaydeden Dünyagöz Hastanesi İcra Kurulu üyesi Selin Peker, A Haber'in sorularını yanıtladı. Peker, Kasım ayında Türk-Arap Sağlık Forumu'nun hayata geçeceğini açıkladı. Türkiye'nin sağlık turizminde yıldızı parlıyor. Son dönemde özellikle Orta Doğu'dan gelen hasta sayısının artması bölgeyle Türkiye'yi daha da yakınlaştırdı. Dünyagöz Hastanesi İcra Kurulu üyesi Selin Peker, Kasım ayında Türk-Arap Sağlık Forumu'nun hayata geçeceğini söyledi.
İki bölge arasında sağlıkta ciddi yatırım fırsatları var. Sağlık turizmi ve sağlık yatırımları içerikli Kasım ayında inşallah Türk-Arap Sağlık Forumu'nu düzenliyor olacağız. Dolayısıyla her iki bölgedeki sağlık yatırımcılarına fırsatları, işbirliklerini bir araya getirip daha farklı ekonomiye katkı sağlayacak her iki taraf için de çalışmalar sanırım hız kazanacak. Orta Doğu'dan gelen yabancı hasta sayımızda ciddi bir artış gözlemledik. Türkiye'ye ve komplike ameliyatları olmak isteyenleri Türkiye'ye sağlık turizmi, yani döviz kazandırıcı hizmet olarak getirip tedavi ediyoruz.
Peker, sağlık turizminin ülke ekonomisine katkısından öte ülkenin prestij ve imajına çok ciddi katkı sağladığının altını çizdi.
Biliyoruz ki hepimiz ülke ekonomisine ciddi bir katkısı var. Turizm gelirlerinin 4 katı denilebilecek boyutta ekonomiye katkısı var. Artık bakanlıklarımızın da işi ele alıp bunun üzerinde yaptığı özel çalışmalar, özel teşvikler var. Özellikle Ekonomi Bakanlığı'nın çok başarılı bir teşvik programı var. Bunlar sayesinde Türkiye'nin çok kısa bir zamanda yıldız medikal sağlık turizmi ülkesi olacağına inanıyorum.